İnsanlar olarak o kadar kutuplaştık ki birisi bize aykırı bir fikir söylediği an onu olabilecek en radikal kutba atıp karikatürize etmeye çalışıyoruz. American Psycho'yu çok seven ve Patrick Bateman'ı da bayağı komik bir karakter olarak gören biri olduğum için birçok kez kadın düşmanı olmakla suçlandım. Öbür yandan Bateman'a aynı bir ilahmışçasına tapan, her gün TikTok'ta saatlerce Sigma Male Grindset videolarıyla beynini çürüten ezik Red Pill'cilerle dalga geçtiğimde de sürekli beni woke ve meriç olmakla suçladılar. Toplum olarak doksan artılardayız. Sanırsam taraf olmayan gerçekten de bertaraf oluyor. Her neyse. Bugünkü konumuz Patrick Bateman. Bakalım adam gerçekten de aynı biz miymiş?
Hey, Paul! Ah!
Bateman'ı ve neyi temsil ettiğini anlamak için American Psycho'nun eleştirmeye çalıştığı şeyi, yani günümüz dünyasındaki tüketim çılgınlığını ve Wall Street tiplemesini düzgün anlamamız gerekiyor. Bu Wall Street tiplemesini günümüz Türkiye'sindeki beyaz yakalılara da benzetebiliriz. Herkesin kendini olduğundan daha elit, donanımlı ve kültürlü göstermeye çalıştığı bu dünyada aslında herkes tek tiptir. Herkes aynı giyinir, aynı konuşur, hatta öyle ki birbirlerinden ayırt edilemezler bile. Bateman'ın sürekli Marcus Halberstram'le karıştırılmasının, avukatının dahi onu tanımamasının veya arkadaşlarının Atlantis'e gittikleri gün Bateman'ı da yanlarında sanmasının sebebi bu. Hepsi birbirlerine o kadar benziyorlar ki hiçbirinin diğerlerinden ayrılan bir özelliği yok. Aralarından biri eksilse bunu fark etmezler bile. Nitekim fark etmiyorlar da. Bu durumu Bateman'ın varoluşsal krizlerine bağlayan yorumlar görüyorum ama alakası bile yok. Filmin anlatmaya çalıştığı şey kesinlikle bu değil. Film bize açık açık bireyselleşme adı altında çıkan mevcut sistemin aslında nasıl da herkesi aynı kişilere dönüştürdüğünü anlatıyor. Mesela bunun en komik örneği meşhur kartvizit sahnesi. Bu kartvizitlerin hiçbirisi aslında bir diğerinden o kadar da farklı değil. Hatta burada fark edebileceğiniz üzere herkes aslında aynı görev tanımına sahip. Aynı giyim tarzı, aynı konuşma şekli, aynı saç kesimi, aynı kartvizitler ve aynı görev tanımları. Anlatılmak istenen şey epey basit ve açık aslında. Buna rağmen bu mesaj ne kadar anlaşılabiliyor emin değilim. Christian Bale'ın konuyla ilgili görüşlerine bir bakalım mesela.
There still was the Wall Street uh, trading floors and everything. I went and visited, you know, all different levels of people at Wall Street, but the guys on the trading floor, when I arrived there before making the film, I got there and a bunch of them, they were going, oh, Patrick Bateman, and patting me on the back and going, oh, yeah, we love him. And I was like, yeah, ironically, right? And they were like, what do you mean?
Filmin gözümüze sokmaya çalıştığı mesaj bile anlaşılamıyorken Bateman'ın son birkaç yılda bu kadar özenilen bir figür olmasına bu yüzden o kadar da şaşırmıyorum. Peki Bateman özenmemiz gereken bir figür mü? Aslında kendisi ruh hastası bir cani olması dışında olabildiğince standart ve aramızdan biri. Zaten az önce de bahsettiğim gibi filmin anlatmaya çalıştığı şey de bu. Bateman, Marcus, Paul Allen ve diğerlerinin hepsi günlük yaşantımızda karşımıza çıkan, birbirinin karbon kopyası olan tiplerden ibaretler. üç beş tane ergenik ekleyip paralarına çökmeye çalışan Red Pill'ciler sürekli Bateman'ın fiziği ve kendine bakma şekli üzerinden övüyorlar ya. İşte sabah erken kalkmalar, yüzüne elli tane işlem uygulamalar, spor yapmalar gibi gibi. Hatta bu film günümüzde çıksa Bateman eminim ki yazılımla alakalı bir işle uğraşırdı. Hatta sosyal medyayla da epey içli dışlı olurdu.
Neyse. Dış görünüşüne gösterdiği bütün bu eforun sonucunda ortaya çıkan şeyi bir koza şeklinde yorumlayabiliriz. Dışarıdan harika bir görüntüye sahip olan bu kozanın içi ise bomboş. Mesela şu sahneyi bir inceleyelim.
Come on, Bryce. There are a lot more important problems than Sri Lanka to worry about.
Like what?
Well, we have to end apartheid for one, and slow down the nuclear arms race, stop terrorism, and world hunger. We have to provide food and shelter for the homeless, and oppose racial discrimination and promote civil rights, while also promoting equal rights for women. We have to encourage a return to traditional moral values. Most importantly, we have to promote general social concern and less materialism in young people.
Ne anladınız bundan? Birbiriyle o kadar alakasız konuları o kadar garip terimlerle bağlayıp anlatmaya çalıştı ki ne Bateman'ın kendisi ne de masadaki diğerleri tek bir cümlesini bile anlamadı. Zaten Bateman'ın burada bir şey anlatmaya çalıştığı da yok. Konuyla ilgili bildiği birkaç şeyi bir araya getirip masadakilere oranla daha kültürlüymüş gibi takılmaya çalışıyor. Bateman'ın söylediği hiçbir şeyi gerçekte savunmamasını arkadaşlarıyla gırgır şamata yaparken kadınlarla dalga geçmesinden de anlayabiliyoruz. Veya bu kadar sözde humanist olan biri arkadaşlarının sevgilileriyle yatıp kalkıp uyuşturucu mu kullanır? Buna dair olan örnekleri o kadar çoğaltabiliriz ki. Mesela kuru temizleme sahnesi. Bu sahnedeki şu detay çok önemli. Sosyoekonomik olarak kendisinden bariz şekilde daha altta olan bu Çinlilere istediği kadar bağırıp küfredebilirken mekana kendisiyle aynı sosyoekonomik durumda olan biri geldiği an bütün hareketleri değişiyor. Çünkü Bateman'ın bütün görüşleri, hareketleri ve davranışları tamamen insanları etkilemek ve onların gözünde saygın biri olma üzerine kurulu. Kendini tanıttığı sabah rutini buna çok güzel bir örnek.
I live in the American Gardens building on West eighty-first Street, on the eleventh floor. My name is Patrick Bateman. I'm twenty-seven years old.
Bateman burada isminden önce oturduğu yeri söylüyor. Onun için oturduğu bina saygınlığını ve sosyoekonomik durumunu gösterdiği için isminden yani kendisinden daha önemli. Aynı dış görünüşünün yani kozanın kendisinden daha önemli olduğu gibi. Bu arada Bateman'ı bu kadar eleştiriyorum ama çevresindekilerin de ondan hiçbir farkı yok. Hatta aralarındaki en prestijlisi gibi görünen Paul Allen bile biraz alkol aldığı an kozasından çıkıp o da içindeki gerçek düşünceleri söylemeye başlıyor. Her şey cuma akşamı için Dorsia'dan rezervasyon almaya benzemiyor işte. Bateman'ın göründüğü kadar kültürlü olmamasının bir diğer örneği ise müzik zevki. Film boyu sürekli evine çağırdığı hayat kadınlarına o an çalan müziğin aslında ne anlama geldiğini ve insanda ne tarz duygular uyandırdığını anlatıyor. Bateman bunların hiçbirisini kendi başına yorumlayabilecek kadar kültürlü bir karakter değil. Büyük ihtimalle okuduğu müzik dergilerinde gördü bu yorumları ve kendininmiş gibi pazarlamaya çalışıyor.
Burada pazarlamaya çalıştığı kişiler de çok önemli. Konuyla hiçbir alakası olmayan ve kültürel olarak da zayıf kişilere caka satıyor sürekli. Ama mesela Kimball konuyla ilgili konuşmak istediğinde geri çekiliyor ve sanki hiçbir şey bilmiyormuş gibi davranıyor. Çünkü kimsenin hiçbir şey bilmediği bir yerde herkes her şeyi bilebilir. Bateman'ın başta bahsettiğim Sigma Male Grindset'çi mallar tarafından sevilmesinin çok komik olduğunu düşünüyorum bu arada. Kendisinin aslında ne kadar standart ve düz biri olduğunu zaten anlattım ama bütün bunların yanında Bateman aynı zamanda felaket ezik bir karakter. Öncelikle alfa, beta ve sigma tiplemelerini insanlar için kullanmak zaten çok sağlıklı değil. Bunlar normalde kurtlar için kullanılan terimler ve insanlar olarak bu kadar basit tanımlarla anlatılamayacak kadar kompleks canlılarız. Ama hadi diyelim ki Bateman gerçekten de sigma bir karakter. Yani aynı bir alfa kadar lider özellikli, çevresindekileri etkileyebilen, kimsenin görüşünü umursamayan, yalnız takılan ve dominant bir karakter diyelim. Filmde gördüğümüz adam gerçekten böyle mi? Film boyu Gene hariç kendisinden etkilenen tek bir kişi bile yok. Hatta arkadaşlarının hiçbirisi ciddiye bile almıyor herifi. TikTok'ta sürekli Bateman'la ilgili editlerde çevrenizdekileri domine etmelisiniz falan deniliyor. Lan adam bir şey anlatırken herifi sikine bile takmıyor kimse. Hani filmi izleyip Bateman'ı alfa bir karakter gibi görmek için nasıl bir kafa yapısında olmalıyız emin değilim. Filmi izlemeyen birinin dış görünüşüne, yaşantısına ve kadınlarla olan ilişkisine baktığında Bateman'ı havalı biri olarak görmesi belki normal karşılanabilir. Ama filmi izleyen birinin şu adamı kendine idol alması gerçekten çok komik. Ben de belli başlı konularda epey takıntılı biriyim ve hayır, kesinlikle filmdeki Christian Bale kadar çekici değilim. Ama American Psycho'yu her izlediğimde Bateman kadar özgüvensiz, takıntılı ve ezik olmadığım için kendimle gurur duyuyorum. Kartvizit sahnesinde sinir krizlerine girip hemen ardından evsiz bir siyahiyi öldürmesi, Bateman'ın aslında içten içe ne kadar ezik bir adam olduğunun çok güzel bir göstergesi. Sosyoekonomik olarak en dipteki birini öldürerek kendini tatmin etmeye çalışıyor. Çünkü Bateman ancak kendisinden aşağıda gördüklerine zarar vererek veya onlar üzerinden kendi ego mastürbasyonunu yaparak kendini yüceltmeye çalışan ezik biri. Kendisiyle aynı işi yapanların yanında ağzını açamazken Gene'e sürekli kötü davranıyor mesela. Çünkü gücü anca ona yetiyor. Aynı zamanda kendisi boş gezenin bomboş kalfası. Çalıştığı şirkette babası çok güçlü olduğu için çalışmak yerine sürekli ofisinde boş boş müzik dinliyor ve pahalı restoranlarda takılıyor. Ha bu arada hayır, Bateman o cinayetlerin hiçbirisini işlemedi. Hepsi kafasında kurduğu fantezilerdi. Bunun en net örneği Gene'i öldüremediği sahne bana kalırsa. Bu sahnede Bateman bir türlü Gene'i nasıl öldürmesi gerektiğine karar veremiyor. Seri katiller genelde ilk cinayetlerinde sonrasında oturttukları cinayeti işleme yöntemini, yani modus operandilerini henüz keşfetmemişlerdir. Bu ilk deneyimleri çoğu zaman daha amatör ve kaotik olur. Dürtüsel davranırlar, paniğe kapılırlar ve yöntem konusunda da kararsız kalırlar. Cinayetleri işledikçe neyi sevdiklerini keşfeder ve imza hareketlerini bırakmaya başlarlar. Bu sahnede gördüğümüz şey tam olarak bu.
Bateman daha öncesinde bir cinayet işlemediği için ne yapacağına bir türlü karar veremiyor ve telesekreter araya girdiği anda eli ayağına dolanıyor. Ha bu sahne yeterli değil, beni ikna edemedin derseniz filmin son kısımları zaten Bateman'ın artık tamamen psikoza girdiğinin en büyük göstergesi. A T M ile iletişim kurması, basit bir tabancayla polis arabalarını patlatması ki kendisi bile inanamıyor bu duruma, son sekansta en az bir beş on kişiyi öldürmesi ve sonrasında bunların hiçbirisinin yaşanmamış gibi davranılması. Veya Paul Allen cinayetinde valizi taşırken yerlerin kan olması ama kimsenin bunu takmaması falan. Film cinayetlerin aslında işlenmediğini gayet net bir şekilde gösteriyor bence. Ha bu arada Paul Allen cinayetinde valizi bagaja koyarken giriştiği diyalog çok komik. İnsanların yaşanan olaylara ne kadar sessiz kaldığı ve marka takıntısını çok güzel anlatıyor bu sahne.
Ooh. Where did you get that overnight bag?
Jean-Paul Gaultier.
Filmin genelinde Bateman zaten çok komik bir karakter. Kimball'la olan her sahnesinde korkudan altına sıçacak konuma gelmesi, boncuk boncuk terlemesi, herkese aynı yalanları uydurması,
I've got to return some videotape.
God. I guess I was probably returning videotapes. I have to return some videotapes.
basit bir kartvizit yüzünden eli ayağının titremesi gibi gibi. Ayrıca o kartvizit sahnesindeki ses efektleri de inanılmaz komik. Hani bu kadar basit bir meseleyi absürt derecede ciddi hale getirmeyi anca böyle efektlerle başarabilirsiniz zaten.
Look at this. Look at that subtle off-white coloring. The tasteful thickness of it. Oh my God.
Son olarak Bateman'ın insan haklarından bahsettiği sahnede en son konu materyalizme geldiğinde karşı taraf bile "Hacı ne anlatıyorsun sen ya" deyip gülüyor. Bu sahne gerçekten filmin özeti gibi resmen. Bu arada unutmadan değinmek istediğim son bir şey daha var. Video boyu Bateman'ı çok sevenleri eleştirdim ama bu filmi kadın düşmanı olarak görenlerin de zeka seviyesi bu gruptan çok farklı değil. Patrick Bateman tabii ki kadın düşmanı ama filmin olayı bu karakter üzerinden bir stereotipi eleştirmek ve aslında ne kadar aptal olduklarını göstermek olduğu için filme kadın düşmanı yakıştırması yapmak çok saçma. Çok merak ediyorum, bu noktaya kadar izleyip benim hala kadın düşmanı veya woke olduğumu düşünen birileri olacak mı? Bu kadar uzak iki taraftan her ikisi olmakla da suçlamak çok ilginç bir deneyim çünkü. Özetlemek gerekirse, American Psycho günümüz insanının tek düzeliğini uçuk kaçık bir karakterle anlatmaya çalışan ve çıkışından yirmi beş yıl sonra bile hala geçerliliğini koruyan iyi bir yapım. Patrick Bateman'ı idol alan arkadaşlara ise tek bir sözüm var. Lütfen duş alın. Ter kokuyorsunuz. Tek bir söz olmadı, farkındayım. Her neyse. Videoyu bu noktaya kadar izleyip beğendiyseniz kanala abone olup videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.